Uzunoto Aksesuar'dan herkese iyi akşamlar. Şimdi arkadaşlar, aracımız Passat Elegance. Bunda bildiğiniz üzere I Q L E D teknolojisi var arkadaşlar. Matrix L E D dedikleri. Normalde uzunlarda giderken mesela karşıdan gelenin, e, tarafı kısıyor, diğer tarafa veriyor. Ben görüyorum, yolda hissediyorum. Bunda dahi karşıdan selektör yapanlar var. Öyle tik olmuşlar ki beyaz ampule, hani, e, ufacık bir beyaz ampul görsünler. Sanki gözünü alsa da almasa da, yani şunda dahi selektör yapanları görünce o kanaati getirdim ben. Siz farınızı ne kadar aşağı alırsanız alın, bazı far yapılarında, e, karşının gözünü alsa da almasa da selektör yapıyorlar arkadaşlar. Bu arada, e, ilk defa potonları yok satıyoruz. Bu ara Ultimate Milestone elimde kalmadı arkadaşlar. Tahminimce Ağustos sonu veyahut da, e, Eylül başında gelecek. Eylül ortasında bulabilir. Geldiğinde ürün geldi diye tekrardan video çekerim. İnanın şu anda en son ürünü iki gün önce sattım. Cumartesi gününden sonra bugün de dahil olmak üzere onlarca kişiye yok çektik. Yani bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Yani bitirme sebebimiz de aslında, e, fiyatlarımız normaldi, makuldü ve Türkiye'de bir aydır Ultimate'in ve Milestone'un birçok çeşidi olmadığını bildiğim halde olan ürünlerimi yani fırsatçılığa çevirip de kara borsa yapmadık. Duyuyorum ben, bizden, e, dokuz yüz lira bin lira pahalıya satanlar var. Pahalıya mal ettiklerinden değil yani. E, ürün olmadığı için pahalıya satıyorlar. Ama biz Türkiye'de ürün olsa da olmasa da, distribütörde ürün olsa da olmasa da, elimizde ürün olduğu müddetçe varken neye satıyorsak yokken de o fiyatlara sattık yani. Azken de piyasada azken de hani fırsatçılık etmeyelim diye o fiyatlara sattık arkadaşlar. Muhtemelen önümüzdeki ayın başında stoklarımız yine dolu olacaktır arkadaşlar. Yani, e, dokuz bin on iki zaten bayağıdır yok. Toyota grubu. Onlar da gelecek. Onların da duyumunu aldık. D üç S'ler, D bir S'ler muhtemelen hepsi birden gelecek arkadaşlar.
Bakın şimdi bu farda da şöyle bir şey var. Yani bizim sattığımız Ultimate grubunu, Milestone grubunu aydınlatma açısından tutmuyor arkadaşlar. Ha, gözü yormayan, böyle yolumu önümüzü aydınlatan, gözü yormayan bir aydınlığı var. Ancak Ultimate'den Milestone'a buna, Milestone'dan buna geçince bir hafta işin aslı afalladım. Şu an bile bazı yerlerde dağıtmadığı için kısalarda birçok yeri görmüyorum yani. Hani ona alıştığım için. O yüzden bazen diyorlar ki abi mercek far mı alalım, mercek mi taktıralım? Mercek kesinlikle yüzde otuz e, görüntüyü, aydınlığı kırıyor arkadaşlar. Yani mercek çok tavsiye etmiyorum. Eğer orijinal farınız merceksiz ise tavsiye etmiyorum. Ha mercekli ise mecbur ona en az Ultimate veyahut da Milestone taktırmanız lazım arkadaşlar. Bu arada çok arayan var beni. Abi e, falan siteden Ultimate aldım. İşte falan aksesuarcıdan Ultimate aldım. beş plus yazmıyor, dört plus yazmıyor. Artık şu an yeni çıkanlarda yazmıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. High Performance diye uzun bir yazı yazıyor arkadaşlar. Yani yüksek performans falan diye uzun bir yazı yazıyor. Bu arada Pearl White olsun, Ice White olsun, bunlar hep beyazdır. Bu soruları çok soranlar var. Abi beyaz mı? Biz Ice White aldık, bilmem ne aldık işte. Ice White dediği soğuk beyaz, yani beyazın soğuk tonu. Sonuçta hepsi aynı. Yani o da kafanızı karıştırmasın. beş plus devri bitti arkadaşlar. Şu an yeni çıkan ürünlerde e, uzun bir yazı yazıyor ama tam aklımda değil yazı. Sadece High Performance yazısı aklımda. Yüksek performans yazısı aklımda arkadaşlar. Bakın şu an farım öndeki aracın tamponuna vuruyor. Yüksek olduğu için öndeki araç plakasına dahi vurmuyor. Buna rağmen bunda dahi bazen uyarı ışığı alıyorum. Hani şu da oluyor. Mesela ben yokuş iniyorum, adam yokuş çıkıyor. Ben yukarıdayım, adam aşağıda. O tür şeyleri de baz alın. Sırf onun için farınızı ayar yaptırmayın yani. Düz yolda gidiyorsanız gerçekten karşının gözünü alıyorsa zaten senin de gözünü alır. Şu an öndeki araca benim ışığım yansır. Onun ona yansıyan ışık benim gözümü alır. Yani bunlar için ayar yaptırmanıza gerek yok. Bakın şöyle çevreye yüzde doksanı beyaz ışık. Önümüz, arkamız, her taraf beyaz ışık. Yani artık halojen devri bitti. Artık led devri başladı. Artık ledler de neredeyse bitiyor. Matrix ledler başlıyor şu an aracımızda olan.
Ama dediğim gibi ne kadar da olsa Ultimate'in dahi, bırakın Milestone'u, Ultimate'in dahi aydınlığını bu vermiyor. Ama e, gerek karşının gözünü almaması babında, gerek sürücünün, bizlerin yani gözünü yormaması babında bu tür e, Avrupa standartlarında bir ampul yapmışlar. Yoksa uzunları mükemmel mesela. Uzunları bayağı bir lümeni mükemmel. Milestone'dan daha mükemmel uzunları. Bu arada Elbistan'a geldiğimizi çukurlardan belli ediyor. Çukurlardan belli ediyor Elbistan'a geldiğimizi. İnşallah yeni başkanımız bir şeyler yapacak sözde. Depremden çıktığı için altyapılar bozulmuş. Altyapılar düzenlendikten sonra sözde yolları yapacaklar, inşallah yaparlar. Çünkü bunlar yapmazsa araç, araçlarda altyapı kalmıyor artık. Ses gelmeyen araçlarda dahi ses gelmeye başlıyor. Dediğim gibi arkadaşlar, ürünler geldiğinde ben tekrardan ikinci videomu paylaşırım. İnşallah daha kısa zamanda gelir. Hani Foton esasında bana bu ay sonu diye söz veriyor ama ben güvenemediğimden önümüzdeki ayın başı diyorum her zaman. Çünkü geç gönderdiği için, dedikleri tarihte gelmediği için yani on gün sonrayı, gerekirse iki hafta sonrayı e, gelecek diye müşterilerime diyorum. Hani e, mahcup olmamak için Uzunoto Aksesuar'dan herkese iyi akşamlar.